Boluspor PTT 1. Lig'in ikinci yarısının ilk maçında kendi sahasında Kayseri Erciyesspor'la karşı karşıya geldi. Maça Kayseri Erciyesspor'un vuruşuyla başlandı. Oyunun ilk dakikalarında Boluspor baskılı oyununu rakip takıma hissettirdi. İlk yarıda her iki takım da orta alanı kalabalık tutup birbirlerine pozisyon vermemeye özen gösterdi. Maçın ilk yarısı 0-0 sona erdi. İkinci yarıya Boluspor'un vuruşuyla başlandı. Her iki takım da ikinci yarıya ilk yarıdaki kadrolarıyla başladı. Maçın 52. dakikasında Kayseri Erciyesspor golü buldu. Volkan Okumak sert ve düzgün bir vuruşla topu Soner'in sağından filelerle buluşturdu. Kayseri Erciyesspor bu golle Boluspor karşısında 1-0 öne geçen taraf oldu. Boluspor yediği golün ardından baskısını arttırdı. 88. dakikada frikik kazanan Boluspor'da topun başına geçen Yansen şık bir vuruşla topu filelere gönderdi. Boluspor bu golle maçta 1-1'lik beraberliği yakaladı. Kalan dakikalarda başka gol olmayınca Boluspor Kayseri Erciyesspor'la 1-1 berabere kaldı.